Bir fırsatım var elinde şu anda. Beni yerle bir etmek. Tamam mı? Ona göre gardını al, iyi çiz.
Sesli mobbing. <laughs>
Sesli mobbing. Bu mobbingleri öldürmek istemez misin?
İsterim.
Hayatını değiştirmek istemez misin?
Ben büyük bir kitleyi temsil ediyorum şu an.
İşte burası, <laughs>
<laughs>
Er meydanı.
orası için büyük bir karşılaşma. Bu haftanın yayın programını istiyorum.
<laughs>
<laughs> Bu haftanın yayın programı.
O video var. Tanıtım videosu var.
Ay evet, o çok komik ya.
İşte bu saksıları da ben koydurttum. Benim fikrimdi.
Ha evet onu gördüm.
Arkadaşlar pek ilgilenmedi falan diyor.
O
Ha bu
Sonra
çok komik.
çiçekleri ben
İlgilendi.
ne amaçla koyduğunu <laughs> görmüş.
diktirdim.
<laughs>
Göstermeli göstermiş sonra videoda.
Çok kötü ya.
Ha bunun için <laughs> getirmiştim işte bunu.
<laughs>
Haftanın yayınları nerede?
Kuralları anlatmama gerek yok.
Çok heyecanlıyız.
Erhan Bey birçok çizim programında bulundu.
Evet.
Berçem Hanım da birçok moderatörlüğünü yaptı bu programın. O zaman ilk çekimler yapılsın mı?
Bayanlar mı?
Berçem mi çekiyor? Ben de çekeyim mi?
Evet.
Sen de beni yönlendir ama şimdi şaşırıyoruz.
Sen de çek tabii.
Kameralar karşısında şaşırıyoruz.
Bunlar
Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Sen de ki bak böyle yapman lazım, böyle yapman lazım.
Çekin Erhan Bey.
herkes biliyor ya, benim bana ihtiyaç yokmuş bu bölümde.
Allah Allah.
Evet, okuyalım.
Bu dondurma külahından gökdelen.
Dondurma külahından en güzel şey çıkmış.
Basitmiş ya.
Çok basit.
Ne bileyim.
Külah çıkmış. Sizden ne çıkmış Erhan Bey?
Evet bir yönlendir ya, ben de okuyayım yapıyorum, unutuyorum kameralar karşısında.
<laughs> Oku bakayım. Oku bakayım.
Hayır.
Robot öğretmen.
<laughs> Yapma
Gene robot ya.
Gene robot, gene robot ya.
yeter ama ya. <laughs> Bu hile var bak gene.
Yine bana bugün bana çalışıyor. Her şey bana çalışıyor.
Kim yazıyor ya?
Robot öğretmen nedir ya?
<laughs>
Böyle bir şey yani. Sesi de böyle. Bizim mütevazilik kalemimizde, dilimizde değil.
Buradan öyle anlaşılmıyor. <laughs> Başlatıyorum. Yeter, çok konuştunuz.
Sihirli kimonomda mütevazilik. Bu kimono sihirli.
Başlatıyorum. <laughs> Göreceğiz şimdi. <laughs> 1, 2,
<laughs> Şimdi çok kötü şey olursa. Dur. Ha.
başladı.
Başka bir robot çizeyim artık, değil mi?
<laughs> Başka hep aynı robot çiziyor.
<laughs> Hep aynı robotu çiziyoruz.
Okulların başlamasıyla robot öğretmen geldi abi. Bu bir mesaj mı?
Evet.
Şuraya da.
Şuraya da dedi ya.
Şuraya da.
Daha dur bakayım ne çizdin de şuraya da şey olacak.
<laughs> Şuraya da öncekileri planlıyorum neler yapacağım.
Bob Ross musun sen?
<laughs> Şurayı bir şelale.
Şuraya da bir gülücük atan çam ağaçları çizelim.
Benim aynı ya. Eski çizimlerden koysak olmuyor mu?
Aşağıdaki çizimlerden al koy.
Ha.
Hep robot, hep robot. Çok robotlu kağıt yazmışsınız.
Gerçekten doyamamışız robotlara ya.
Kim yazdıysa bunları.
Benim aklıma vazelinle. İki sporcu birbirine vazelinliyor fikri gelmişti. Onu yazamadan program başladı.
<laughs> Ya bak o sporcular bir gün gelecek Serkan.
<laughs> Ben öyle bir şey yazacaktım.
Ben de kurtaramam söyleyeyim.
Program başladı hemen.
Vazelinleriyle gelecek. Bak ben söylüyorum buradan.
Öbürki hafta yazalım.
Ayıp oldu hepsine.
Vazelin havuzuna dalan sporcular.
<laughs>
Ben destekliyorum bu fikri.
Yüzücüler.
Hangi fikir?
<laughs> Vazelin fikrini.
<laughs> Vazelin Partisi. Serkan'la Vazelin Partisi vlog.
Vazelin yok.
<laughs>
<laughs>
İyi komikmiş yani.
Eli sopalı öğretmen kalmadı abi.
Tahtada gösteriyor ya.
Tahta kalmadı.
<laughs> Ya bu klasik ya.
<laughs> Akıllı tahta, ekran hepsi.
Bu klasik öğretmen.
Teknolojik ama. Oo, renklendirecek.
Ya böyle izleyiciye karşı şeyler, bir taklalar, bir şeyler.
Ne yapalım bir şeyler bir de kakao yapalım ya.
Renklendiren kazanmıyor yani.
Kakao mu?
Kakao mu?
Kakaolu <laughs> dondurma.
<laughs> Son 1,5 dakika.
Kakao ne ya? Bu lise öğretmeniymiş. Buradan şeye saygılarımızla.
Kime?
Şeye.
<laughs>
<laughs>
Lise seviyesini. Lise seviyesi isteyenlere. Robot ama kağıt da kullanıyorlar bunlar öyle. Öyle bir sistem yani. Daha sistem tam oturmamış. Bu yeni başları.
Çünkü tahta eski. <laughs> Silgi kullanıyorlar.
<laughs> Aa.
Tebeşir var.
Ben bittim dedik.
Ben öyle renkler
Son
O ne ya?
renkler.
8, 7, 6, 5,
Onlar şey ya. Ürgüp Göreme değil mi?
<laughs> Bilmiyorum ne.
4, 3, 2, 1, 0.
Ne güzel olmuş. Yine muhteşem robotlar.
Güzel mi olmuş? Hep robot, hep robot ya.
Bana da öyle şeyler çıkıyor işte.
Bakayım. Sen renklendirmişsin.
Dondum. Hı. Hı.
Yani öyle
Ha.
<laughs>
renklendirerek herkes şey yapar yani.
Kuleye bak.
Hani şöyle olayı öğretmen robotla birleştireceksin.
Öğretmen kutsaldır. Neydi o?
A öğretiyor.
A, B, C.
Bu öğretmen değil.
Hah, ne?
<laughs> Mutfak robotu.
Ne? <laughs> Hayır.
<laughs>
Bu öğretmen robot mu değil mi?
Öğretmen robot.
Tamam. Seninki neydi? <laughs> Dondurma külahından gökdelen.
Hı.
Ya gökdelen dediğin uzar yukarıya doğru, bulutlar olur, bir
Olmuş da renkli renkli olmuş.
Tamam, ekleyeceğim onu, düşündüm.
şeyler olur. Bunun yüksek olduğu nereden anlıyoruz biz?
Ekleyeceğiz şimdi.
Peki o ters konikler ne?
Neye göre olacak? Onlar ters.
Yanındaki <laughs> küçük evler mi?
Küçük.
Ters şeyler.
Onlar şeyin önündeki villalar.
Kürdanlar diyecektim, külahlar.
<laughs>
Öyle yapıyorlar ya şimdi siteler. Biraz villa yapıyor, biraz apartman, daha da
Residence mı bu?
Şeyi bile var.
Residence mı?
çubuğu var.
Şeysi bile var.
Ne o?
Antenin.
Çıbık.
Anten.
Şey, şimşek topluyor.
Bunun ne kadar
Neydi ya onun adı?
Paratoner.
Paratoner.
uzun olduğunu anlamıyoruz ki.
Birazdan göreceksiniz ne kadar uzun
Peki, tamam.
Küçük karakterler çizecekler.
olduğunu. <laughs> Çok küçük.
<laughs> Bundan sonra gelecek her çekime.
Böyle bir gökdelen dediğin zaman böyle bir heyula gibi bir şey olması lazım ya.
<laughs> İşte şurayı küçük küçük yapınca kocaman olacak.
E tamam. Yani ben o yüzden dedim.
<laughs>
Şimdi lafı oraya getireceğim. Siz dediniz ya kuralı değiştirdik biz.
<laughs> Biz başka bir yerde miyiz ya?
Buyurun.
Yok mu saksı maksı ya?
Ben önceki videolara bir bakacağım.
<laughs>
<laughs>
Buyurun.
Tamam. Ha,
Ha, çekelim.
E
çekiyoruz, doğru.
Evet.
çekeceğiz tabii canım yani.
Şu an ellerim var ya.
Çekelim ve okuyalım.
Ya
Kaşınıyor yani.
<laughs>
moderatör bey bir yönlendir ya.
Elleri kaşınıyor. Bak çarpacak, elleri kaşınıyor.
Ellerim.
<laughs> Joker mi çektin?
<laughs>
Heh, ne?
Joker çekti.
Ha, ne çizecek acaba?
Gülüyor. Ha, fikri bulamıyor.
Süper çizdiğim bir şey.
Bilmiyorum.
Ya gördün mü?
<laughs> Joker elinde
<laughs>
<laughs>
patladı.
Yo, ben bunu bir şeyler yaparım işte.
Şimdi hazinesini koruyan sihirli cüceler.
Çok iyi.
Tamam. Şimdi bu güzel. Ama Bir önceki çizime dokunabiliyor muyduk, dokunamıyor muyduk? Bunun tam
Dokunuyorsun.
Dokunabiliyoruz.
Dokunuyorsun.
kararını verin.
Kompozisyonu kurman için gerekiyor ya, birbirine giriyorlar ya.
Tamam o zaman. Bunu siz istediniz. Değişen şartlara uyum sağlarız.
Değişmedi. Hep böyle. Sen anlamamışsın programı. 50 tane program çektin Erhan abi.
<laughs> Sen dur bir dakika, ağlıyor ağlıyor.
Bir.
Bir dakika dur bir dakika. Bir dakika bir dakika.
Bir. Hayır.
Ne yapacağım?
Dur sen şey yaptın mı? Kurdun mu? <laughs>
<laughs> Bir. İki.
Bulut yapalım buraya.
Bulut yapalım. <laughs>
Evet. <laughs> Şuralara birazcık bulut ekleyelim. Bulutlar böyle gözükmez ama.
Mutlu olsun bulutlar, öyle anlatırdı. Gülücük atan bulutlar.
Elma. Devasa bir elma yapacağım buraya.
Berçem
Amasyalılıktan kaynaklı <laughs>
iyi değil herhalde. <laughs> Kapı Amasya girişte elma heykeli var mı?
Buralara.
elma ile olayı bitirecek ya.
Ondan sonra şuraya biraz dondurma ekleyelim.
<laughs> Sen karnın acıktı herhalde.
Tatlı istiyorum. Tamam.
3 dakika 23 saniye var. Erhan abi hiç konuşmuyor. Ciddiye aldı bak.
Evet.
Evet çünkü çok kötü ezeceğim şu anda.
Edeceğim. Çok kötü edeceğim.
<laughs> Çok kötü ezeceğim.
3 dakika.
3 dakika.
Müdür dost gibi yaklaşır. Saksıyı vurur kafana.
<laughs> Saksıyı vurduğu gibi.
<laughs>
Don. Renk. Biraz daha renk.
Son sözleri oldu Berçem'in. Renk biraz daha renk.
Daha çok renk.
Anca kurtarırsın. Berçe o.
Olmadı bu ya.
Boya boya da insanlar beğensin. Bitti mi kız?
Son 15 saniye.
Ne bileyim bir şeyler yaptım da. Evet. <laughs>
Ya şimdi çok güzel anlatacağım ya neler yaptığımı.
Tabii. Vay be, erken bitirdiniz.
Tek tek. Herkese...
5, 4, 3, 2,
Ya bitmedi mi daha?
Bir şeyler daha eklermişim ama sürede.
aha da 1. Şimdi o.
Ben sana ne dedim? Benim kimono sihirli dedim.
<laughs> Berçem de erken çalmışsın. Bir saniyenin lafını mı edeceğim bana?
Ama kimono.
Belki bir şey eklerdim buraya.
Kimono.
Aman.
Ne?
<laughs>
Joker'ini nasıl kullandın? Çok merak ediyorum. Bir anlat bakalım bu natürmort tablonu.
<laughs>
Acıktım. <laughs>
Meyve dağları.
Ya ben sana ne dedim? Bunun gökdelen olduğunu nereden anlıyoruz dedim ya.
Benim için bu bir gökdelen.
Ya gökdelen kadar elma çizmişsin ya.
<laughs>
Elmaları küçük çizseydin
Tamam onlar... Hayır hayır.
Onlar villa villa.
keşke. Ha villa.
Onlar devasa elma. Burası şu an bir
Senin nasıl bir hayal dünyan var?
Şimdi
Berçemland.
Berçemistan gibi.
Önemli olan benzemesi değil Önemli olan benim tasarımım.
Şimdi üçüncü bir şey çekecek.
Berçem
Küçücük çizecek, hepsi büyük olacak.
Evet ya.
<laughs>
mis gibi oldu.
Dondurma, elma, kirazla her şeyi bitirdin abi. Bir de çilek.
Şu sarı şey ne?
O
Şu şey
Ha.
dondurma ya.
eriyor dondurma.
Aa, düşmüş toplar oraya.
Yine dondurma çizmiş.
Dondurma diyarı gibi. Daha böyle meyve.
Natürmort tablo.
Waffle eklemeyi unuttum. Güzel olurdu.
Bak waffle muffle ekleseydin iyi olur. <laughs> Berçem'in sihirli dünyası. Evet, şimdi bu robot öğretmenimiz madem öyle sihirli cüceler oldu. Ondan sonra çöp kutusu dediğimiz şeyde niye hikmetse çizmişiz, ne hikmetse çizmişiz.
Ne?
O da hazine
Ama siz ona müdahale etmişsiniz.
<laughs>
Allah Allah, başta dedik ya, başta demedik mi ya? Öyle mi dedim ben.
Bilemeyeceğim. Müdahale edilmiş.
Bunu madem öyle yaptınız, kuralları değiştirdiniz. Aha işte dedim çizim. Burası da hazine odasının kapısı.
Hazine.
Ya.
Öğretmen kaybolmuş, o kadar değil ya.
Evet.
Dediniz ki değişti. Bu da ışın kılıncıyla.
O zaman sizin de benim gökdelenime müdahale etme şeyiniz yok.
<laughs>
<laughs>
Artık o dondurma.
Ah, ha.
<laughs> Bakarsan.
Peki.
Dondurma diyarı burası.
Peki tamam, madem öyle tamam, üçüncü tur. Madem öyle
Çekelim.
<laughs> İyice gerildim ben.
olmuyor Berçem, öyle meyve sebzeyle oraya geçiştiremezsin yani.
Sebze de iyi fikir. <laughs> Şuraya da havuç çekeceğim birazdan.
<laughs> Koca bir biber çiz oraya.
<laughs> Neymiş?
<laughs>
<laughs> Ne çıktı?
<laughs> Yemek pişiren ay.
<laughs> İyiymiş. Ama uymuyor oraya. Nasıl yapacaksın?
Yemek pişiren ayda şuraya da bir ay eklerim, bir şeyler yaparım, bilmiyorum.
Ben bunu yanlış okumuyorum değil mi?
Evet.
<laughs>
Onu düşünerek yazdı. Bayağı uzun uzun. <laughs> Okuyalım.
Şimdi yani ne alakası var Atakan? Sevgili Atakan.
Helal olsun sana.
<laughs>
Sana buradan öpücüklerimi gönderiyorum.
Oku ama.
Güreşen tavşanlar.
<laughs>
Nasıl mutlu oldu ya?
Yemek pişiren ay benimki de.
1, 2.
Ay Allah'ım yarabbim.
Çok güzel başlattım.
Yani bu ne yapsan şey ya.
Düşünme sen abi. Boş ver. Tavşanlarını düşün.
Tavşanların. <laughs> Atakan ya, canım arkadaşım.
Atakan yaktın ha. Herifi bekledik gelecek diye.
Ne zaman? Geçen geldin değil mi?
Evet. Geldiğinde yaptığı şeye bak.
Sen çektin.
Bu da sihirli cücelerin başı.
<laughs>
Kim? <laughs> Serkan hiç konuşamıyor. Abasını da yapayım da iyice rezil olalım. Aba. Kovuk. Yani geldik geldik son anda bizi yaktı ha.
Bunca yılın mobbingini tek seferde aldın diyeceğim.
<laughs> Yemin ediyorum. Bir de yapmak zorundayız ya.
Doğru dostlar edinmişim.
Doğru dost da
İyi dostlar biriktirmişim.
çok iyiymiş.
Halı malı yok mu?
Bas bas.
Ya nasıl ya?
Halı malı yok mu?
Ya ne yapayım, hanım yapayım peki.
Ne yaptın ya?
Sen ne yaptın ya? İyice natürmorta döndün. Ay nerede?
Havuz mu çizdi?
Süre doldu mu dolmadı mı?
Dolmamış.
Daha var.
Ha.
Son 50 saniye.
Ben bitirdim de.
Yani bilmiyorum, iyice düşün.
Yani. Hayda bre pehlivan. Hadi tamam. Tavşan mavşan ilginç olabilir. Şunu gözlerinde karartayım da bilinçsiz iki tavşan olsun bari. Etkilenmiş sihirli cücelerden.
Cücelerin cememinde ne işi var?
Yok onlar artık şey oldu.
<laughs>
Her şeyi bozdunuz ha. Baştan her şey değişti. Neyle başladık, neyle bitti?
4, 3, 2, 1, 0.
Bitti bitti. Kalem bırakılması gerekiyor. Ne o?
Sonra havuz mu yaptın sen orayı?
Hayır, tava o.
Tava mı?
Yetişmedi.
Tava mı?
Evet, ay arkada yemek pişiriyor.
Hepsini yemeğe yaptı.
Tamam.
Gökdelen artık yemek oldu.
Aynen.
Her şey yemek oldu.
Bu bir sanat.
Ay dede nerede?
Ay da görmüyor musun?
İşte şu bıyıklı.
Şurada işte.
Ya bir lekeli mekeli bir şey yap. Onu baktığın zaman ay olduğunu anlamazsın
Lekelerini yaptım aslında.
O kulağı değil mi ya?
ki. Bayağı bildiğin
Yok, lekelerini yaptım aslında da biraz yüzünü çok
Kenarda kalmış.
simitçi gibi bir şey.
kaplamak istemedim.
Ama ay olduğunu anlamıyoruz.
Dil niye çıkartmış?
Şimdi ay olduğunu anlat. Küçük bir şapka tak ki onun ay olduğunu anlayalım. Ne o?
Aslında kolları oradan çıkıyor da hani şey oldu.
Tava. Ben kavanın sapı sandım.
Çok beceremedim onu.
Bir ayın kolu mu olur ya?
Yemek yapıyor ama. <laughs> Yani siz orada güreşen tavşan yapıyorsunuz.
<laughs>
Ayın kolu nasıl olmasın?
Ya şimdi bu istekler <laughs> benden kaynaklı değil.
<laughs>
Neye gülüyorsun?
Çok iyi küçük tablo da yapmışsınız.
<laughs> Şimdi bu istekler seyirciden, katılımcıdan geldiği için çizmek zorundaydık.
<laughs>
Yoksa bunlar benim fikrim değildir efendim.
Muhteşem olmuş.
Atakan'ın ismini verdin, ona yazsınlar.
Atakan Acayip'in geldi böyle bir şey yazdı.
Bir önceki programın <laughs> altına yazabilirsin.
Ondan sonra biz de bunu çizmek zorunda kaldık. Yoksa bu bizim isteğimiz değildir. Evet, böylelikle <laughs> evet, artık
İyi, o zaman Allah kabul etsin diyoruz. <laughs>
<laughs>
sessizce kapatıyoruz.
O zaman görüşürüz. Bekliyoruz herkesi yorumlara.
Tarihi de yaz da.
Houston, we have a problem.